Hipnoz Akademi'ye yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Problemler ikinin sonunda bir ufak bir ara verdik. Siz de bir çayınızı kahvenizi içmişsinizdir. Biz içtik çünkü.
Cü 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 cü.
<laughs> Biz içtik çünkü. Şöyle üçüncü video ile devam edelim. Soruları kaldığımız yerden çözelim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen bakalım. Diyor ki bir kitabın sayfalarını numaralandırmak için toplam bin seksen dokuz tane rakam kullanılmıştır. Bu kitap toplamda kaç sayfalıktır? Şimdi e, rakam sayısını bulalım yani. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bir ona bakalım önce. Şimdi birden, şimdi kitabı sayfalandırdığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı diye böyle rakamları arka arkaya yazacağız değil mi? Şöyle yapalım. birden dokuza kadar kaç rakam kullanılır? dokuz rakam kullanılır. Doğru mu?
Evet.
Şimdi ondan başlayacağız. ondan. Kaça kadar gideceğiz? İki basamaklar alalım. doksan dokuza kadar. ondan doksan dokuza kadar kaç tane rakam kullanılır? Burada doksan tane terim var. Her birinde iki rakam kullanılmış oluyor. Çünkü iki basamaklı sayı. O halde doksan çarpı ikiden yüz seksen tane rakam kullanılır. Şimdi arkadaşlar bizim diğer e, sayımız yüzden başlayacak. Nereye kadar gidecek bir bakalım. Şimdi toplamda kaç rakam kullanmıştık şimdiye kadar? yüz seksen dokuz tane rakam kullandık. E, benim totalde bütün kullandığım rakamlar kaç tane?
bin seksen.
bin seksen dokuz tane. Peki yüz seksen dokuzdan çıkartırsak bu abi dokuz yüz tane kullanmam gereken elimde kalan ne var? Rakam. Bundan sonraki yazacağım rakamların hepsi kaç basamaklı?
Üç basamaklı.
üç basamaklı. Otomatikman o zaman ben bu dokuz yüz rakamı kaça böleceğim? üçe. Yani dokuz yüz rakamdan üç yüz tane sayı yazılır diyeceğim. Peki üç yüz sayı yazılacaksa arkadaşlar, üç yüz tane sayı çıkacaksa yüze üç yüz eklemeyin. doksan dokuza üç yüz ekleyeceğiz. Anlaştık mı?
Hmm.
Çünkü yüzü iki defa saymış olursun bu defa.
Hı hı.
doksan dokuza üç yüz ekleyeceğiz. doksan dokuza üç yüz eklersek yüzden başlar üç yüz doksan dokuza kadar gelir. Demek ki bu kitap üç yüz doksan dokuz sayfaymış.
Sayfaymış.
Anlaştık değil mi? birden dokuza kadar, ondan doksan dokuza kadar, yüzden nereye kadar dedik ve o şekilde hesapladık. Hemen devam edelim. Bir poliklinikte bir doktora elli hasta, bir hemşireye yirmi beş hasta düşmektedir. Şimdi bir tane doktorum var diyelim. Tamam mı? Bu doktora elli tane hasta düşüyor. Doğru mu?
Evet.
Ve bir hemşireye de yirmi beş tane hasta düşüyor.
Hemşire.
O zaman şöyle bir şey diyebilir miyim? elli hastam varsa bir doktorum, iki tane de hemşireye ihtiyacım var.
Mantıklı mı? elli tane hastam var.
Bir
O zaman iki tane hemşireye ihtiyacım var.
Evet.
Bir tane de doktora ihtiyacım var. Peki. Diyor ki şuraya bir doktor yapalım. üç yüz on sekiz tane toplam personel sayısı varmış burada. Hemşire, doktor ve hasta sayısı hepsinin toplamı üç yüz on sekiz tane.
Hemşire, hasta.
Ne yapalım biliyor musun? Hasta sayısı elli idi ya. Bunu altı ile çarpalım. üç yüz on sekize yaklaştırmaya çalışıyorum. Burayı da altı ile çarparım.
Hı hı.
Burayı da altı ile çarparım. Otomatikman ne olur? altı doktor, üç yüz hasta, on iki tane hemşire olur.
on iki hemşire.
Doğru mu? Ve toplam personel sayısı üç yüz on sekiz olur. üç yüz on iki, on sekiz. Kaç tane doktor vardır? altı tane doktor vardır.
Altı dört.
Bu çıkmış bir sorunun benzeri arkadaşlar.
Hı.
Aynen öyle.
Güzel.
Devam edelim. Bir top belirli bir yükseklikten bir düz zemine bırakılıyor. Her seferinde önceki yüksekliğin üç bölü dördü kadar zıplıyor. Üçüncü çarpışında iki yüz kırk üç metre yerden yüksekliği. Bak şöyle düşünelim. Şöyle bir tane zemin çizelim. Şöyle bir yükseklik. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Topu buradan bıraktım. Bir defa yere değer. Sekerse bu yüksekliği şuraya geldiği nokta şuradaki mesafe x çarpı üç bölü dördü.
üç bölü dört.
Bir daha bu adam yere düştü. Tekrar zıpladı. Şu nokta x çarpı üç bölü dört çarpı üç bölü dört. İkinci defa yere çarpmış oldu.
Hı hı.
Ve buradan bir daha şöyle yere düştü ve tekrar yükseldi. Bu da x çarpı üç bölü dört çarpı üç bölü dört çarpı üç bölü dört olacak.
iki yüz kırk üç metreymiş bu.
Aynen. Bu da iki yüz kırk üç metreye eşitmiş. Şimdi burada şöyle bir kısa yol var arkadaşlar. Mesela ilk yüksekliğim x metre olsun. Kaç defa şey, her seferinde ne kadarlık yükseliyor? Bir önceki yüksekliğin üç bölü dördü kadar.
üç bölü dört.
Çarpı üç bölü dört yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki kaç defa bu adam sekti? Kaç defa değdi?
Üçüncüsünü söylemiş.
Üçüncü çarpışında üzeri üç diyorsunuz. Bu da aynı kapı.
Hı.
Bu da eşittir iki yüz kırk üçtür diyeceğiz.
Evet.
Anlaştık.
Okey.
X eşittir işte x çarpı yirmi yedi bölü altmış dört. Doğru mu?
altmış dört.
Eşittir iki yüz kırk üç gelecek. iki yüz kırk üçü bölersek ne yapar burası da? dokuz mu yapar sanki?
yedi, yedi midir?
yüz seksen, e, altmış üç, iki yüz kırk üç. Şurası dokuz yapacak. O zaman x eşittir dokuz çarpı altmış dört çıkacak.
altmış dört.
O da ne çıkarsa. Anlaştık.
Evet.
Problem yok. Devam edelim. bir kilogram yaş sabun altı kalıptır. bir kilogram kuru sabun sekiz kalıptır. Yaş sabunun kilogramı doksan kuruş. Kuruduktan sonra bir nokta altıya satılıyor. Bak. Yaş su-, sab-, sabunu.
Yaş sıvı. Kız arkadaş erkek arkadaşa dönecek bu iş.
Değil, dönmeyecek. Bak dönmeyecek. Şimdi yaş sabunu adam doksan kuruştan alıyor.
Evet.
Ve bunu kurutuyor. Sonuç olarak da bir nokta altı T L'ye satıyor.
Ve sonuç olarak da altı lira kar ediyor. Ne kadar kuru sabun satmıştır? Şimdi aslında altın soru şu. Öncelikle bu yaş sabunu bir göz önüne alalım. Şimdi bir kilogram yaş sabun altı kalıpmış.
Hı hı.
Şöyle altı tane, hatta küçük küçük dörtgen çizmek istiyorum. Şöyle altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam mı? Şimdi bunların yaş sabunun kilogramını doksan kuruş almış.
doksan kuruş.
altı kalıpsa her bir kalıbı o zaman bunun on beş kuruş.
on beş kuruş. Evet.
Şimdi soru şu. Ben geldim dedim ki dostum dedim bana bir kilogram kuru sabun yap.
Hı hı.
Sen de dedin ki bir kilogram kuru sabun kaç kalıptan çıkıyor?
sekiz.
Ha, şimdi o zaman senin bir kilogram kuru sabun yapabilmen için
İki tane daha kalıp lazım.
iki kalıp, yani şöyle söyleyeyim, toplamda kaç kalıp almam lazım? sekiz kalıp almam lazım. Şunu diyeceksin, ben kuru sabun yapacaksam sekiz kalıp yaş satın almam lazım ki kuruttuğumda bir kiloma denk gelsin.
Hı hı. Evet.
O zaman e, alışta kuru sabun için on beş çarpı sekiz yaparım.
Hı hı.
Çünkü yaş sabunun kalıbı on beşe geliyor. sekiz tane lazım ki kuruduğunda bir kilo olsun. Hocam ama altı kalıp bir kilogramdı. Dostum öyle de sen sekiz alacaksın ki o ağırlığından kaybetsin, tekrar bir kilograma düşsün.
Hı hı.
Anlaştık. Buradan da sekiz çarpı beş yapacağız. Benim şeye verdiğim maliyeti verecek. Bu da yüz yirmi yapacak.
yüz yirmi.
Doğru mu? yüz yirmi kuruş, yani bir virgül iki T L yaptı. Doğru mu? Bu benim bir kilogram kuru sabunumun maliyeti. bir kilogram kurunun maliyeti. Anlaştık mı?
Evet.
Bunu bir nokta altı T L'ye satıyor bu adam. bir nokta ikiye aldı. bir nokta altı T L'ye de bir kilogram kurunun satışı.
Hı hı.
O zaman elde ettiğim kar da sıfır virgül dört T L. Değil mi? Mantıklı. Elde ettiğim kar da sıfır virgül dört T L. E totalde bu adam altı lira kar ediyor. O zaman ne yapacağım? Diyorum ki X bu her bir kiloda bu kadar kar etmiyor mu?
Evet.
X kilogram satsın. X kilogram çarpı sıfır virgül dört eşittir altı T L.
altı.
Bunu buraya attım. E, sıfır virgül dört, dört bölü on olarak attım. Bu da x eşittir altmış bölü dörtten on beştir diyeceğiz.
yirmi on beş.
Demek ki bu adam on beş kilogram sabun satmış.
Hı hı.
Kuru sabun satmış.
Evet.
Anlaştık değil mi?
Anlaştık.
Güzel. Devam edelim. Bir bakteri bir havuzu her gün önceki günlerde kapladığı alanın iki katını kaplayarak havuzu toplamda on iki günde kaplıyor. Sarmaşık havuzun bir bölü dokuzunu kaç günde kaplar? Şimdi bir düz mantık kuralım mı?
Kuralım.
Şöyle bir düz mantık kuralım.
Mantık bizim işimiz.
Aynen düz mantık kurarsak Her gün önceki günlerde kapladığı alanın iki katını kaplamıyor mu bu adam?
Evet.
Peki şöyle yapalım. Standart mantık. Hocam birinci gün x kadar yer kaplasın.
X.
İkinci gün iki x kadar.
iki x.
Üçüncü gün üç x'ti.
dört.
Her gün kapladığı alan üç x oldu.
üç x oldu.
altı x.
altı x.
Dördüncü gün sekiz x, dokuz x, on sekiz x.
on sekiz x.
Beşinci gün on sekiz x, dokuz, yirmi yedi x, elli dört x.
Gideceğiz mi böyle?
Bu şekilde on iki güne kadar gideceğiz. Doğru mu?
Okey.
Aferin sana kardeşim. Çok güzel bir aynalı sazanlık yapıyorsun. Sen bunu bu şekilde yaparsan işin içinden çıkamazsın. Peki ne yapacaksın? Bak ben şöyle yapıyorum. üç parçaya bölüyorum. Diyorum ki bir, iki, hatta şöyle yapayım. bir, iki, üç, nokta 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 on güne kadar olan kapladığı alana x diyorum.
on. Hı hı.
on birinci gün kapladığı alan otomatikmen iki x olur. on ikinci günde kapladığı alan altı x olur. Doğru mu? Problem yok. Güzel. Devam edelim. Şimdi totalde bakteri havuzu ne kadarlık bakteriye sahip oldu?
dokuz.
dokuz x'lik bakteriye sahip oldu bu havuz. Şimdi havuzun bir bölü dokuzunu kaç günde kaplar? Bu toplam bakteri sayısı değil miydi?
Evet.
Peki dokuz x'i bir bölü dokuzla çarparsak kaç olacak? X olacak.
X.
Yani x kadarını ne kadar da kaplar diye soruyor bu adam.
on günde.
Onu da on günde kaplar. Anlaştık mı? Hocam birinci yöntemden çıkmaz. Çıkar. Birinci yöntemden çıkar. Ben hesaplarım diyorsan birinci yöntemde çıkartabilirsin kardeşim.
Ödülü hak ettik.
Ödülü hak ettik. Devam edelim. Bir G S M operatörünün düzenlenmiş olduğu kampanyada kullanılan her dört kontöre bir kontör bedava verilecektir. Vay be, yüz kontörler vardı.
Kontör. <laughs>
Bir mesajın bir kontör olduğu bu kampanyada yüz kontörü bulunan bir kişi bu kurallara göre en fazla kaç mesaj atabilir? Şimdi faturalı kullanıyorlar.
Kontör de hala var.
Yani T L mi oldu? T L'ye döndü.
T L oldu, evet.
Aynen. Şimdi e, arkadaşlar şöyle bir G S M operatörü bir kampanya düzenliyor. Ve diyor ki sana yüz kontör vereceğim. Tamam mı? yüz kontörüm var şu an. Kullandığın diyor her e, dört kontöre bir tane kontör hediye edeceğim diyor. Kullandığın her dört kontöre ve en fazla kaç mesaj atabiliriz? Bunu hesaplayacağız.
Hı hı.
yüz kontörle bir mesaj bir kontörmüş. Ayrıca bir mesaj iki kontördü önceden. <laughs> yüz tane mesajım varsa, yüz kontörüm varsa yüz tane mesaj attım. Hatta şuraya mesaj diyelim. yüz mesaj attım. Şimdi yüz kontör kullandığım için bana ne kadar hediye kontör geldi? yüz bölü dört.
Her dört kontöre bir tane hediye ediyor.
Bir kontör.
O zaman yüz bölü dörtten yirmi beş tane hediye kontörüm var.
Hediye.
Şimdi yirmi beş hediye kontörün tamamını kullanırsan yirmi beş mesaj atarsın ama dikkat et, burada bir tane kontörü boşa harcamış oluyorsun. Hediyesi mediyesi olmuyor.
Evet.
Boşa atmış oluyorsun. dördün katları şeklinde mesaj atarsan bu defa elindeki o kontörler aynen boşa gitmemiş oluyor.
Bir tane boş.
Ne yapacağım? yirmi beş kontörle birini ayıracağım. Bunun birini ayıracağım. yirmi dördüyle mesaj atacağım. yirmi dördünü kullanacağım. Bu kullanılan, bu kalan. Ve bununla yirmi dört tane mesaj atmış oldum.
Hı hı. Evet.
Şimdi yirmi dört tane kullandığım için yirmi dört bölü dörtten altı tane hediye geldi. Bir tane de ayırmıştım. Artık yedi kontörüm var.
Evet.
yedi kontörle yedi mesaj atarsan bu defa yine o dörde bir tane gelecek ama o üç tanesi boşa gitmiş oluyor. Biz ne yapacağız? Öyle yapmayacağız. Çingenliğin sonuna kadar gideceğiz artık.
Üçü de ayır.
Hesaplayacağız. Üçünü ayıracağız bunun. Üçünü ayırdık. Dördünü kullanacağız. Dördü kullan, üçü kalsın.
Bir hediye daha gelsin.
Şimdi ben bu dört tane mesaj atarsam dört mesaj attıktan sonra dört kontörü kullandığım için bir tane hediye gelecek. üç tane de ayırmıştım. Artık elimde dört kontörüm var. dört kontörle dört mesaj daha attım. Bir tane daha hediye geldi.
Hediye geldi.
Bir kontörle de bir mesaj daha atmış oldum.
Evet.
Bu sayelikte çingenliğe yeni bir boyut kazandırmış olduk.
Sömürdük yani kontörü.
Sömürdük. Toplayalım o zaman. yüz yirmi dört, yüz yirmi sekiz, yüz otuz iki, yüz otuz üç mesaj mı atılır? yüz otuz üç mesaj atılır diyeceğiz. Anlaşıldı değil mi?
Anlaşıldı.
Güzel, devam edelim.
Mesajlaşmaya kafamız daha çok basıyor zaten.
on bin S M S vardı zamanında, hatırlayanlar bilirler, on bin S M S, aynen öyle.
on bin S M S.
İçerisinde yedi kırmızı, beş mavi, dört sarı bilye bulunan bir torbadan en az kaç bilye alınırsa her üç renkten kesinlikle en az iki bilye alınmış olur. Şimdi burada öyle bir şey yapmam lazım ki o kadar top...
Olasılık gibi değil mi bu?
Olasılığa benziyor evet, ama olasılıkla yani alakası yok.
Evet.
Şimdi burada e, çok şanssız bir günümüzdeyiz diyelim, tamam mı? Bir yere de yetişmemiz var, acelemiz var. Acilen niye böyle bir manyağız ama her toptan bir tane çıkartmamız lazım.
Hı hı.
Ve torbadan top çekmeye başladım. Birinci çekişi yaptım, kırmızı geldi. Tamam mı? İkinciyi çektim, kırmızı. Üçüncüyü çektim, kırmızı. Dördüncüyü çektim, kırmızı. Beşinciyi çektim, kırmızı. Şanssızım. Altıncıyı çektim, kırmızı. Yedinciyi çektim, kırmızı. Kırmızıları bitirdim.
Bravo, hepsi. yedide yediyi tutturdu Fatih.
Aynen, kırmızıları ve şanssızım işte.
Helal.
En fazla olanı çekiyorum sürekli. Şanssızlığım bununla bitmiyor. Sonra ikinci tekrar başlıyorum. Sekizinciyi çekiyorum mavi. Dokuzuncuyu çektim mavi. Onuncuyu çektim mavi. On birinciyi çektim mavi. On ikinciyi çektim mavi. Beş mavinin hepsini de bitirdim. Ulan bu ne şanssızlık.
Tebrikler.
Gerçekten böyle bir şeylik yani şanssızlık olmaz. Toplamda on iki tane topu çektim.
Doğru mu? Ve artık on üçüncü top mecburen sarı olmak zorunda.
Hı hı. Evet.
Ve sonunda oldu. Yani ben burada on iki artı bir, on üç top çekersem kesinlikle her renkten bir bilye almış olurum.
Oluruz. Evet.
Anlaştık değil mi? Problem var mı?
Yok.
Yoktur bence de. Devam edelim. Yukarıdaki taralı bölge etrafı duvarla çevrili bir arsadır. Bu arsanın içi otlaktır. E köşesinde dört metre uzunlukta olan bir iple bağlı bir keçinin arsa içindeki otlakta otlayabileceği en geniş bölgenin alanı kaç metrekaredir? Şimdi güzel bir soru. Kimse bu keçisini bağladığı yerin otlağını bilmez ama bakalım nasıl yapacağız.
Çember çizeriz biz genelde.
Sanki öyle bir şey olacak sanki.
<laughs>
Şimdi E köşesinde dört metre uzunlukta olan bir ip var. Şimdi ip dört metre uzunluğunda. Ben <clears throat> bir tane ip çizeceğim. Bu ip dört metre uzunluğunda olduğu için şöyle bir yere gelir ortalama.
Hı hı.
Yani salladım şurası. İp dört metre. Doğru mu? Ve bunun dışında da bu ipin bağlı olduğu sınır boyunca şöyle bir alanı otlak olarak tarayabilir.
Taraya.
Ve otomatikmen buradaki bölgelerde ne yapamaz? Şuralarda otlayamaz.
Hı hı.
Otlayabileceği bölge şu çemberin belirttiği bir alanın içerisindeki yerler ve şu üçgeni de dahil olmak üzere şurada bu hayvan özgürce otlarını yiyebilir. Şimdi peki biz bu alanları nasıl hesaplayacağız? Bu alanı böleceğiz arkadaşlar. Nasıl böleceğiz? Çemberin içerisini ayrı hesaplayacağız ve bu buradaki üçgenin içerisini ayrı hesaplayacağız. Ne inat etti be, boyanmadı. <laughs> Burayı da ayrı hesaplayacağız. Peki nasıl yapacağız bunu? Şurayı bir ayrı hesaplayalım. Burası iki, burası dört. Sanki otuz altmış doksan üçgeni var. Şurası otuz bence.
Bravo hocam.
Değil mi?
Çok iyi.
Çok iyi. otuzun karşısı iki, doksanın karşısı dört. O zaman şurası altmış. O zaman burası da iki kök üç.
İki kök üç.
O zaman üçgenin alanına, üçgenin alanına iki çarpı iki kök üç bölü iki dersek otomatikmen iki kök üç birim karedir. Doğru mu? Ya da metrekaredir.
Hı hı.
Metreymiş zaten. Buraya kadar problem var mı?
Yok.
Üçgeni hallettik. Artık üçgeni düşünmemize gerek yok. Şimdi burası altmış ise şurası yüz yirmi. Bizim şimdi o dairenin, o çemberin içinin alanını bulmamız lazım. Peki burayı nasıl bulacağız? E şurası da iki metre uzunluğu. Ya ha pardon dört metre.
Dört. Dört metre.
Çünkü dört metre uzunluğunda bir iple geziyor.
İpin uzunluğu. Hı hı.
Evet. Yarıçapı dört birim olan yüz yirmi derecelik bir çemberin alanını bulacağız. O zaman e, çember içerisinde eşittir diyorum. Pi çarpı r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış diye bir formülümüz vardı.
Hı hı.
Buradan da pi çarpı r kare <clears throat> on altı çarpı yüz yirmi bölü üç yüz altmış.
On altı. Bir bölü üç.
Aynen öyle, bir bölü üç yani on altı pi bölü üç metrekare.
Hı hı.
Bu ikisinin toplamı kadar bölümde otlayabilecek. on altı pi bölü üç artı iki kök üç kadar otlaklık alanı mevcuttur arkadaşlar.
İki kök üç. Geometri sorusu.
Biraz geometri var.
Geometri.
Biraz da sayı kesir var. Sayı kesir nokta. Şimdi bu konunun yeni nesil soru tipleri de var. Yani tamamen yeni nesil. Biz şu an burada konuyu öğrettik. Bir de yüzde yüz yeni nesil olan konuya dair hiçbir şey olmayan videoları da var. Onları da e, zamanla kanalda bulabilirsin. Sayı kesir nokta. Problemler kampına devam edeceğiz. Anlamadığım bir yer olursa mutlaka sorabilirsin kardeşim. Kendine dikkat et. Görüşürüz.